Birden kalbiniz hızlı hızlı atmaya başlıyor, ateş basıyor ve panikliyorsunuz. Acaba kalp krizi mi geçiriyorum? Bu yaşadığınız kalp krizi değil, panik atak. Öncelikle sakinleşmek için ayaktaysanız oturun ve arkanıza yaslanın. Bedeninizi sabitleyin ve önce burnunuzdan göğsünüz şişecek kadar güçlü bir nefes alın ve yavaşça akciğerinizde kalmayacak kadar bırakın. Bunu sakinleşene kadar yapın. Nefes egzersizi esnasında aklınıza sizi çok rahatsız eden düşünceler gelebilir. Bunlar normal. Mümkün olduğunca o rahatsız edici düşüncelere maruz kalmamak için o anda zihninizi başka bir aktiviteyle meşgul edin. Mesela yüzden geriye doğru üçer üçer sayabilirsiniz. Bu yöntemler o anki durumu ve paniği kontrol altına almaya yardımcı olabilir. Fakat bu yaşadığınız durum sıklaşıyorsa zaman kaybetmeden profesyonel destek alın. Ayrıca daha fazla neler yapabilirsiniz açıklama kısmına ekliyorum.